Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örneğim var. Sık iğne, güzel gösterişli bir örnek arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum inşallah. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Her zamanki gibi zürafalarımı hazırladım arkadaşlar. Şimdi buradan bir iki tane zürafa yaparak başlayalım inşallah. Bir iki tane zürafa yaptım. Burada bir tane boş bırakıyorum. Diğer zürafama geçerek burada bir köprü oluşturuyorum. Tekrar köprümden geriye dönüyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Ve üzerine döndüm. Bir sinek kanadı yaptım buraya arkadaşlar. Şimdi dört tane zürafa yaparak devam ediyorum. Geriye dönüyorum. İlk başta yaptım pırpırıma diyeyim. Tekrardan zürafa yaparak devam ediyorum. Kenarlarda artırma yapmıyoruz arkadaşlar. Şu anda üç tane zürafam oldu. Ve tekrar geriye döndüm. İki zürafam kaldı. Yine dönüyorum.
Son zürafamı da üzerine döndüm. bir, iki, üç zürafa boş bırakıp dördüncü zürafama iniyorum. Tekrar iki tane zürafa yapıyorum. Yine bir boş bırakıp ikinciye geçerek köprümü yapıyorum. Yine aynı şekilde pırpırımı yapıyorum. Sinek kanadımı yaptım. Şimdi tekrar aynı işlemi yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde zeminimi hazırladım arkadaşlar. Hemen buradan ipimi tutturuyorum buradaki sinek kanadıma. Buraya şimdi dört tane pırpır yapıyorum. dört tane pırpırımı yaptım. Şimdi burada en ilk başta yaptığıma değil de bir, iki, üçüncü pırpırıma geri dönüyorum. Şimdi yine zürafa yapıyorum.
Tekrar geriye dönüyorum. Zürafam bir kaldı. Züraf bir zürafamın üzerine de dönüyorum. Buradaki kenardaki gözlemelerime şöyle zürafa yaparak iniyorum. Buraya da bir pırpır yapıyorum. Burada ipimi kesiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar buradaki birini boş bırakmıştım. Onu da hemen diğer bir rengimle şöyle ipimi tutturuyorum. Şimdi buraya dört tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi modelimi tamamlayıp hemen geri dönüyorum arkadaşlar. Evet, evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde çıtı pıtı güzel bir örnek. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar.
Severek yaptım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek, yorum ve beğeni yaparak destekte bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir aynı zamanda. Bu şekilde. Yapanlara kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Fiyatına da gelecek olursak yani yetmiş ile seksen arası diye düşünüyorum. El işi, el emeği olarak sadece yani yazmasını, e, ipliğini karşı taraftan olmak üzere veriyorum fiyatlarımı. Bu şekilde arkadaşlar. Yöresine, işçiliğine göre değişir. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.